Arya'nın ilk kılıç hocası Syrio Forel aslında dizideki en büyük gizemlerden birini saklıyor olabilir. İlk sezonda Arya, Braavos'tan gelen kılıç ustası Syrio'dan ders alıyordu. Onun esnek hareketleri ve su dansı tekniği Arya'nın tüm dövüş stilinin temeli oldu. Ama sahnede asla açıkça ölümü gösterilmedi. Lannister askerleriyle karşı karşıya geldiğinde ekran kararır ve sahne biter. Hayranlar yıllardır bunun kasıtlı bir seçim olduğunu düşünüyor. Çünkü Syrio rolündeki aktör, "Syrio ölmedi" imasında bulundu. Ayrıca onun savaş stili, ilerleyen sezonlarda karşımıza çıkan başka bir gizemli karakterin stiline çok benziyor. Bu karakter, Arya'nın kaderinde önemli rol oynayan Jaqen H'ghar. Teorilere göre, Syrio aslında Jaqen'in ta kendisi olabilir. İkisi de Braavoslu, ikisi de dövüşte aynı akıcılığı kullanıyor. Ve ikisinin de geçmişi sırlarla dolu. Belki de Arya, en başından beri ölümün yüzü ile antrenman yapıyordu. Bu tarz perde arkası sırları seviyorsan, burada çok daha fazlasını bulacaksın.